Merhaba, ben Hacer Kartal, yirmi yaşındayım.
Ben Behlül Ali Civan, yirmi altı yaşındayım.
Merhabalar, ben Büşra Yalçın, yirmi iki yaşındayım.
Merhaba, ben Kaan Demirtaş, on yedi yaşındayım.
Projenin yazılımcı olmak isteyen genç insanlar için umut ışığı olduğunu düşünüyorum.
Projede en çok beğendiğim şey bütün eğitimlerin ücretsiz olması ve eğitimlerde sınırsız imkanınızın olması, istediğiniz zaman istediğinizi yapabilmeniz.
Eğitimler çok güzel. Devletimden bu projenin devamını getirmesini istiyorum.
Bilişim bölümü web tasarım dalı lise mezunuyum. Kendini geliştirmek isteyenler için büyük bir fırsat olarak görüyorum.
iki bin on üç yılından beri web üzerinde serbest olarak imkanlarım yettiğince program geliştirmekteyim.
Sıfırdan başlayan insanların bile çok iyi yazılımcı olabileceklerini gösteriyor.
Proje sayesinde Türkiye'nin en iyi hocasından Türkçe JavaScript dersleri alabiliyoruz bu sayede.
Proje hakkında düşüncelerim oldukça başarılı. Benim kendi açımdan beklentilerimi karşıladı.
Proje içeriklerini, eğitimlerini çok kaliteli buluyorum.
Projedeki videolar gerçekten çok iyi hazırlanmış, bölümlendirilmeleri ve hikaye akışı gerçekten çok güzel olmuş.
Buradan tüm gençlerimize çağrıda bulunuyorum. İster lisede olsun, ister üniversitede. Gelin bu eğitimleri alın. Şimdiden kariyer basamaklarınızda sizlere çok büyük katkı sağlayacak bu fırsatı değerlendirin.